Değerli dostlar, bu akşam yanımda araştırmacı yazar sevgili Metin Kaçmaz'la birlikteyiz. Metin Kaçmaz'la muhabbet babında ekranlarımız aracılığıyla Türkiye'deki son gelişmeleri konuşacağız, değerlendireceğiz ve irdeleyeceğiz. Muhabbetimiz karşılıklı sohbet şeklinde gelişecek. Bu arada sorular soracağız kendisine. Türkiye'deki gelişmeler, son gelişmelerle ilgili kendilerinin bilgi ve değerlendirmelerini alacağız. Sayın Kaçmaz, öncelikli olarak hoş geldiniz diyelim. Bugün muhabbet babında bir sohbetimiz olacak burada. Türkiye'deki gelişmelerle ilgili son gelişmeleri sizler de biliyorsunuz. En son daha taze olan dün mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakkında mahkeme kararları var diye 3 milletvekili, ikisi HDP'li, Halkların Demokratik Partisi, biri CHP'li Cumhuriyet Halk Partisi'nden olmak üzere 3 milletvekilinin vekilliği düşürüldü. İsterseniz taze haber olarak buradan girelim. Bununla ilgili değerlendirmenizi alalım.
Tabii bizi <clears throat> ekranlardan izleyen izleyicilerimize saygıyla selamlıyoruz tabii. Selam olsun. Şimdi tabii ülkemiz karanlık bir dönemden geçiyor. Kimileri her ne kadar faşizmin ayak sesleri de demiş olsa aslında şu an ülkemizde son gelişmelere baktığımızda, son yıllardaki gelişmelere baktığımızda resmen fiili bir faşist idare, faşizan bir anlayış var. Bunu nereden şey yapıyoruz dediğimizde, yani artık düşünebiliyor musunuz? İnsanların günlük hayatından tutun, politik düşüncelerinin üzerinde bir baskı unsuru kurmak. Yani hatta insanların var olan mevcut iktidarın ekonomik sıkıntılarını konuşmasının bile yasak olduğu, en ufacık bir yazının, en ufacık bir söz söylemenin, en ufacık bir paylaşımın da sosyal medyada içeri atılmak için bir neden olduğu ve şu anda bir polis, askeri ve polis devleti ve şu anda yaratılan, yeniden yaratılan bir milis güç olan bir bekçi gücüyle de militarist bir sistem şu an yürürlüğe girmiş durumda.
Militarist bir sistem yürürlüğe giriyor diyelim.
Biliyorsunuz özellikle de tek adam rejimi dediğimiz Cumhurbaşkanı'nın astığı, kestiği, söylediği söz üzerine söz söylenmediği bir dönemdeyiz. Dönemi yaşıyoruz. Şimdi tabi buraya baktığımız zaman da özellikle de biliyorsunuz tek adam rejiminde ister istemez tüm muhalefetin hayat damarlarını kesmeniz için sizin onların üzerinde bir militarist dediğimiz bir devlet baskısını kurmanız lazım. Bunu kurmak için de son gelişmelerde gördük. Yargıya müdahale, yani yukarıdan Tayyip Erdoğan emrediyor, yargı karar veriyor. Polisin özellikle son dönemlerde polisin artık vur emriyle gençlerimizi bile katlettiği bir ortamdan geçiyoruz. Şimdi baktığımız zaman da meclis çalışmıyor. Çünkü meclisin bir şey yok, yaptırım gücü yok.
Yani şu an zaten çoğunluğu elinde bulan AKP, MHP, Cumhur İttifakı istediği şey geçiriyor.
Yani fiili olarak meclis feshedilmese de feshedilmiş gibi bir durumu var.
Aynen. Yani şu an yani hiçbir fonksiyonu olmayan bir meclisten geçiyoruz. Bununla beraber de tabii muhalefetin de darmadağınık olduğu bir dönem. Aslında bu ortamlarda, yani devletin faşist baskıları uyguladığı ortamlarda muhalefetin güçlü olması gereken bir yerde de muhalefetin bir darmadağınık yapısını da görmekteyiz. Buradan dünkü olaya geldiğimizde de aslında bunun geleceği, yani bugünün geleceği dünden belliydi. Yani Tayyip Erdoğan ve AKP zihniyeti dokunulmazları kaldırdığı an bunun ileriye dönük adımların olacağını da aslında Sağır Sultan bile biliyordu, duymuştum. Fakat tabi burada özellikle de bu şeye işte dokunulmazlık şeye gelsin biz onu da destekleriz diyen Sayın Kılıçdaroğlu ve onun nezdinde CHP'yi de tabii kınamak gerekiyor. Çünkü sonuçta bu işin sonuçta onların kucağına bırakılacak bir bomba olacağı belli olmasına rağmen işte görüyorsunuz o kararın çıkmasıyla beraber Selahattin Demirtaş, işte eş başkanlar ve daha sonraki kayyum zihniyeti alabildiğine yürürlüğe geldi.
Yani tabiri caizse CHP tarafından bile bile lades mi denildi?
Ya lades denildi çünkü sonuçta biliyorsunuz şu an gündem aslında Türkiye'de gündemi değiştiren, gündemi belirleyen Tayyip Erdoğan. Yani çok rahat baktı kendisi için çok kötüye giden bir anlayış olduğunda veya bir yapı olduğunda, siyasi bir yapı olduğunda hemen ufacık bir operasyonla gündemi çok rahatla değiştirebiliyor.
Başka bir yere kaydırabiliyor gündem.
Değiştirebiliyor. Ya bu da biliyorsunuz meclis şu koronavirüsten dolayı aylardan beri çalışmayan bir meclis açıldığında ilk gelen kanun maddesi bekçiler, yani bir milis güç olarak kurulan AKP yandaşlarının doldurulmuş olduğu, beline silah takıldı ki bunların vukuatları da biliyorsunuz. Son dönemde medyaya yansıyan vukuatları da var. Yani sokak ortasında insanları çevirip dövmeleri, kimlik tabii silah çekmeleri gibi vukuatların da çok oldu. Bir milis güç maddesi gündeme geldi ve o maddeyle beraber de biliyorsunuz meclise kabul edildi. Onlara olağanüstü bir yetki veren bir madde. Diğer taraftan ikinci gündem maddesi meclise dokunulmazların kaldırılması. Şimdi dokunulmazlıklar 2 seneden beri var olan bir süreç yaşadık. Şimdi 600'ün üzerinde, kesin rakam bilmiyorum ama HDP'nin milletvekillerinin dokunulmazlıkları var. 200'ün üzerinde CHP'nin milletvekillerinin dokunulmazlığı olduğu halde ne olduysa kim düğmeye bassa, ki biz biliyoruz kimin düğmeye bastığını, yukarıdan gelen emirle birdenbire dokunulmazlıklar kaldırıldı.
Ki mecliste oylama bile yapılmadan bu karar.
Yapılmadan, çünkü şey bile diyor. Bakın dünkü haberleri izlediysek AKP'li milletvekillerinin haberinin bile olmadığı.
Aynen.
Yani yukarıdan bugün kaldırılacak. Tabii bu da şu an biliyorsunuz bu koronavirüsten dolayı zaten Türkiye'deki son gelişmelere baktığımızda ekonomik bir darboğaz var. Türkiye ekonomik olarak bir uçuruma gitmekte. Bunu kendileri de çok iyi biliyor.
Koronavirüsten olan bir şey değil bu ekonomik darboğaz sadece. Koronavirüsten önce de böyle bir durum vardı zaten.
Vardı.
Yani koronavirüsü bu işin tuzu biberi oldu diyelim AKP açısından.
Ya muhakkak yani şimdi sonuçta ekonomik olarak o kadar bir darboğaza girdiler ki özellikle bunların şu an satılmadık bir devlet şeyi kalmadı.
Kamu kurumları, özel
Kamu kurumu kalmadı. Soyulmadık devlet şeyi kalmadı. Yani kendi yandaşları, müteahhitlere, kendi yandaşları insanlardan zenginler yarattılar. Şu an onlara günlük milyonlarca yap işlet devret modeliyle milyonlarca Türk lirası onların bir şeye aktarılıyor.
aktarım
Yani şu koronavirüsten işlerini kapatan insanlar, işsiz kalan insanlar, milyonlarca insan ekmek bulamazken, evine ekmek götüremezken o yap işlet devret modeliyle o köprüleri yapan, inşaatları yapan insanların şeylerine bir eksilmedi. Yani devlet tarafından ödenen ödeneklerden bir eksilme olmadı. Şimdi ondan dolayı da şu an bir darboğaz var. Bu darboğaz içerisinde de hükümetin bu işi götüremeyeceği belli zaten. Çünkü koronavirüste biliyorsunuz çoğu devletler sokağa çıkma yasağı uyguladığında AKP iktidarı bunu yapamadı. Niye yapamadı? Çünkü siz sokağa çıkma yasağını uyguladığınızda insanların sürekli mesela 15 gün, 20 gün, 1 ay, 2 ay iş yaptığınızda o insanlara maaş ödemek zorundasınız. Dükkanın kirasını ödemek zorundasınız. Evinin ekmeğini dahi vermek zorundasınız. Bunlardan dolayı çünkü öyle bir güç yok. Bir maskeyi dahi veremediler. En sonunda da biliyorsunuz bir maskeyi de parayla satmak zorunda kaldılar. Şimdi ondan dolayı da şimdi şeyi konuşulması yasakladılar biliyorsunuz. En son çıkan kanunla ekonomik olarak ekonomiyi eleştirmek bile yasaklandı. Bununla ilgili yorum yapmak yasak, içeri atmanız da birebir. Yani o yüzden biliyorsunuz AKP iktidarı süresince şu ana kadar Türkiye Cumhuriyeti 1923'te kuruldu. Bu zamana kadar gelen Cumhurbaşkanları içerisinde en fazla vatandaşına dava açan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Yüz binlerce vatandaşına ceza açmış durumda. Çoğunu mahkum ettirmiş ve şu an gazetecilerin söz söyleme şeyi yok. Yani şimdi bütün bunları değerlendirdiğimizde faşizmin ayak sesleri değil, faşizm artık iliklerimize kadar gelmiş, iliklerimize kadar işlemiş durumda. Ya düşünebiliyor musunuz? En son provokasyonlara bakalım. Yani İzmir'de camide işte Çavbella marşının çalınması gibi bir operasyonu yaptılar. Peki camiler biliyorsun merkezi şeyle işletilen, sistemle işletilen bir şey. Yani oraya dışarıdan bir insanın bir gücün girme müdahale olma imkanı yok.
müdahalesi olmuyor.
Fakat buna rağmen kimin tarafından yapıldığını bildiğimiz halde görüyoruz, biliyorsunuz işte göstermeli tutuklamalara falan da gittiler.
Evet.
Şimdi bunu yaptılar. Bunun haricinde biliyorsunuz en kötüsü arabasının içinde Kürtçe müzik dinledi diye katledilen Kürt genci.
Bunun haricinde biliyorsunuz polisler tarafından sorgusuz sualsiz dur ihtarına uymadı diye vurulan gençlerimizin haddi hesabı yok. Ne kötüsü ne biliyor musunuz? En kötüsü de şu. Yani Kur'an okunuyor, ezan okunuyor diye siz niye müzik dinliyorsunuz diye gençler katlediliyor. Yani artık öyle bir şey ki şu an Türkiye'deki mevcut sistem artık şeye doğru gitti. Tam bir İslam devletine göre yani Kur'an okunuyor sesinizi keseceksiniz. Kur'an okunuyor hapşırmayacaksınız. Kur'an okunuyor müzik dinlemeyeceksiniz. Yani her şeyinizi İslami kurallara göre yapmak istiyorlar.
Yani nefes alamıyorum mottosu var biliyorsunuz, şu günlerde bayağı bir yoğun. Amerika'daki siyah bir vatandaş George Floyd'un bir polis tarafından diziyle boynuna basılarak öldürülmesinden sonra oradaki kullandığı o cümle, öldürmesinin öncesinde nefes alamıyorum demesi, yani Türkiye için de tam birebir oturan bir cümle.
Şimdi tabii dediğiniz çok doğru. Bakın Türkiye'deki sistemin daha değişiği, bu polis devleti sistemin daha değişiği de Amerika'da var. Biliyorsunuz özellikle de Amerika'nın da biliyorsunuz siyahi insanlara karşı uygulamış olduğu ırkçılık politikaları var. Şimdi Türkiye'de de biliyorsunuz bu ırkçılık politikalarından en fazla nasibini alan Kürtler ve Alevilerdir. Yani Aleviler inançsal boyutta inkar politikalarla karşı karşıya. Kürtler de biliyorsunuz hem inançsal hem ırksal, kültürel boyutta da karşı karşıya. Ve öyle bir şey ki yani şu an AKP'nin ve Cumhur İttifakı içerisinde yer alan MHP'ye baktığınız zaman ve AKP'ye de baktığınızda şu an resmen ırkçı bir politikayla Kürt düşmanlığı, kendi politikalarına karşı çıkan insanlara karşı da bir ırkçı saldırılar geliştirmekten ve gelişmekten de çekinmeyen bir yapı var. Şimdi bundan dolayı bizim dünkü gelişmeler ışığında bundan sonraki için güllük gülistanlık bir Türkiye beklememiz imkansız. Onun için ne yapmak lazım? Onun için yapılacak olan iş, dün nasıl ayağa kalkıp alkışlarla protesto gösterisi HDP'li, CHP'li milletvekilleri yaptıysa, mecliste bunu yaptıysa, bunun ileri boyutlarda insanlar artık sokağa çıkmak zorunda.
Mecliste. Her bir birey bundan sorumlu olması.
Ya muhakkak yani sonuçta bu bizim geleceğimizle ilgili bir, yani geleceğimize yönelik bir eylem biçimi olmak zorunda.
Irkçılık boyutuna girmişken bundan 2 hafta kadar önce de biliyorsunuz Hrant Dink Vakfı'na iki hafta hatta iki kişi tarafından arası belli bir aralıklarla tehdit mektupları yollanıldı. Özellikle Hrant Dink'in eşi Rakel Dink'e yollandı. Bir gece ansızın gelebiliriz diye. Onu da değerlendirir misin?
Ya tabii yani şimdi <clears throat> biliyorsunuz faşistlerin, ırkçıların yüreğinde biliyorsunuz Ermenilere karşı ta 1915'ten beri gelişen bir kin var. Her ne kadar kabul etmeseler de ya bu toplumda, bu Anadolu topraklarında yaşayan, geçmişte kardeş kardeş yaşayan, hiçbir sorun olmadan yaşayan Ermenilere karşı bir takım katliamlar gelişmiş. Sayısı ne olursa olsun bir kişi dahi bu sebepten dolayı katlediliyorsa ırkçı bir anlayıştır, kınamak lazım. Şimdi Hrant Dink biliyorsunuz bu ülkeye aşık bir insandı. Bu ülke insanlığa aşık bir insandı. Anadolu'daki insanlarımız nasıl yaşıyorsa, ülke sevdası nasılsa, Hrant Dink'in de bu topraklarda yaşayan bir insan olarak da bu ülkeye bağlılığı çok fazlaydı. Şimdi ona kurşun sıkan, o eli kanlı katiller, milliyetçi teziyle ortaya çıkan o eli kanlı katiller bu ülkeye düşmanken Hrant Dink ve Hrant Dink dostları bu ülkenin her bir karış toprağını seven, kardeşliği savunan bir yapıyı her zaman savundular. Şimdi tabii biliyorsunuz faşizm kime düşman? Kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi yaşamayan herkese karşı düşman. Siz istediğiniz kadar barışı savunun. Onlar açısından bir karşılığı yok.
Bu olayda bir de şöyle bir durum oldu. Bu biliyorsunuz Hrant Dink Vakfı'nı tehdit ve akabinde de bir kilisenin daha önce bu kameralara yansımış kilisenin heykelleri mi, bibloları mı bilmiyorum, dışarıda olan bir şeyler bir vatandaş tarafından sökülüp yere atıldı. İçişleri Bakanı akabinde hemen ertesi gün çıkarak televizyonlara kilise saldırganı ve Hrant Dink Vakfı'na tehdit mesajlarını yollayanları 24 saatte tespit ettik ve yakaladık dedi. Ama buradan şunu bağlamak istiyorum. Bu zamana kadar, bunu ayrımcılık yapmak açısından söylemiyorum, cemevlerine olan saldırılarda da hiçbir failin yakalanmaması gibi bir durum var. Burada da tezat çıkmıyor mu ortaya?
Ya muhakkak şimdi ya biz şeyi çok iyi biliyoruz. Yani şu an son gelişmelere baktığımızda, son gelişmelerin ışığında çoğu şeyin de bizzat devlet tarafından provoke edildiğini, organize edildiğini biz çok çok iyi biliyoruz. Bakın açtan açığa televizyon kanalına çıkıp benim listemde işte listem var ve listemde yakın komşularım olmak üzere 50 kişiyi benim sülalemden öldürecek insanlar açtan açığa tehdit ettiler. Açtan açığa Canan Kaftancıoğlu'na yazın deniz derin olur, serin olur, kışın serin olur, yazın derin olur diye tehdit gönderdi. İşte bir kavanoz dolusu mermi gönderen AKP ilçe başkanları çıktı. Bunlara karşı bir şey yapıldı mı? Yapılmadı. Şimdi diğer taraftan öyle bir şey var ki yani saldırılarda devlet yıllardır faili bulamadığı halde 20 yıldır 20 yılı geçtiği için çoğu şeylerde biliyorsunuz zaman aşımından dolayı kapatılan dosyalar olduğu halde ne hikmetse 24 saat bile geçmeden zaten üslubu da çok saldırgan bir üslup olan, ülkeyi Tayyip Erdoğan kadar bölen bir İçişleri Bakanı'nın o açıklamasını ben gerçekçi, samimi bulmuyorum. Yani samimi değil. Çünkü sonuçta biz çok çok iyi biliyoruz. Aslında bıraksalar, yani bu an ırkçı, ayrıştırıcı, ötekileştirici anlayışa sahip olan AKP zihniyeti, insanları birbirine sokmaktan vazgeçmiş olsa bu Anadolu topraklarında inanın ki hangi anlayışa, hangi inanca mensup olursa olsun insanların bir sorunu yok. Kardeş kardeş yaşarlar. Şimdi cemevleri olayı daha vahim bir durumda. Şimdi cemevlerine ilk defa biliyorsunuz saldırılmadı. Yani cemevi bahçesinde cenaze töreni içinden Uğur Kurt polis kurşunuyla öldürülmedi mi? Armutlu Cemevi'nde biliyorsunuz ki polisler gelip de bizzat cemevinin bir inanç merkezinin, bir ibadethanenin içerisine şeyini yapmadı mı? Tuvaletler idrarını yapmadılar mı? Yani şimdi bizim cemevleri ve başkanlarımız yapmış oldukları çalışmalardan dolayı içeri atılmadı mı? Şimdi <clears throat> en kötüsü de ya Karacaahmet Cemevi'ni yıkan şu anki Cumhurbaşkanı o zaman İstanbul'un belediye başkanı değil miydi? Yani şimdi bunları toparladığımız zaman zaten tabii devletin zaten resmi anlayışı biliyorsunuz cemevlerini yok eden, yok sayan anlayış.
Cümbüşevi diyen
Ya diyor Ali'yi sevmek Alevilikse diyor en büyük Alevi benim. Tek bir inanç merkezi vardır Müslümanlarda camidir. Aleviler de camiye gelmek zorunda diyor. Yani şimdi şuna saygı göstermiyor. Alevi olarak cemevine giden, ibadetini yapan, kültürünü yaşayan bir toplumun o bu inancına saygı göstermiyor. Şimdi siz karar veremezsiniz. O toplum kendini nasıl tarif ediyorsa, nerede görüyorsa, ibadetini nerede yapıyorsa siz buna saygı göstermek zorundasınız. İster cami olsun, ister sinagog olsun, ister cemevi olsun.
ki toplum olmasa bile, yani o azınlığın, o inancın tek bir mensubu olsa bile bunların olması gerekiyor. Yani tek bir mensubu kalmış olsa bile, bırakın çoğunluğu Aleviler gibi çok nüfusa sahip olanları, yani inançla ilgili tek kişi kalmış olsa bile onun haklarına verilmesi gerekiyor.
Ya şuna karar veremez. Yani ben Aleviysem, ibadetimi ben evimde de yapıyorsam, cemevinde de yapıyorsam buna devlet karar veremez. Camiler almadığı zaman nasıl insanlar örneğin işte cuma namazlarında şurada burada sokakları işgal ederek eğer namaz kılıyorsa o onun anlayışı diye ben saygı gösteriyorsam, inancı diye saygı gösteriyorsam eyvallah. Sabahın 5'inde ben tatile gittiğim zaman yazdığımda yattığımda sabahın 5'inde eğer ezanın sesiyle uyanıyorsam o benim inancıma saygısızlık yapıyorsa, benim kişilik haklarıma, vatandaşlık haklarıma saygısızlık yapıyorsa buna rağmen ben onun o inancına saygı gösteriyorsam o da o inancıma saygı göstermek zorunda. Yani şimdi benim inancımı veya bir toplumun inancını kalkıp da birileri yönlendiremez. Birileri karar veremez. Şimdi bunu diyebilir misiniz? Hangi hakla diyorsunuz siz bunu? Şimdi bunu deyip de ondan sonra da kalkıp cemevin ortasında senin kolluk güçlerin idrarını yaptığında sen bunun hakkında bir soruşturma açtın mı? Açmadın. Şimdi bundan dolayı da bir diğer tehlikeyi de özellikle bu bağlamda söylemek istiyorum. Şimdi belediyeler cemevleri yapmak için karar veriyor ve yapıyorlar. Ben buna karşıyım. Sonuçta cemevleri Alevilerin kendi ceplerinden çıkmış oldukları haklılıkla veya helal kazançlarıyla olması gerekir. Sonuçta devlet, eğer devletin yapmış olduğu veya belediyelerin yapmış olduğu cemevlerinde daha sonra belediyeler oraya yönetici atıyorlar. Oraya müdahale ediyorlar. Biz bunun örneklerini gördük.
Şimdi kayyumlar sadece HDP'li belediyelere atanmadı. İşte Antalya'da olduğu gibi, İzmir'de olduğu gibi cemevlerine de kayyumlar atandı. Şimdi bundan dolayı da şu eyvallah. Eğer ben o ülkede vergi veriyorsam, vatandaşsam, askere gidiyorsam, yeri geldiği zaman o topraklar için savaşıyorsam, şimdi o zaman ne yapması lazım? Eğer camilerin, sinagogların nasıl hangi hakları varsa cemevlerine de o haklar verilsin. Yani su parası alınmıyorsa alınmasın, elektrik parası alınmıyorsa belediyenin hizmetleri gitsin, ona ben karşı değilim.
Arsa vergisinde bir şey yapabiliyorsa.
Tabii yani tüm imkanlar camiye ne karşılanıyorsa, sağlanıyorsa aynısı verilsin. Ama diğer taraftan da yani bu siyasi olarak da şey çok kötü yere gidiyor.
Ama siyasi olarak bir
Yani şey yok çünkü sonuçta devletin şeye yok, inançlara saygısı yok ki inanç merkezlerine saygısı olsun.
müdahalesi olmaması gerekiyor. Cemevlerine devletin ister belediye olsun ister başka bir anlamda olsun müdahalesini gereksiz görüyorsunuz ve olmaması gerektiğini görüyorsunuz. Ama devletin de aynı zamanda yasal statü tanıması gerekmiyor mu cemevlerine?
Ya muhakkak yani şimdi sonuçta devlet tüm inançlara karşı tarafsız olmak zorunda. Şimdi bizim temel taleplerimizden birisi de biliyorsunuz Sünni inancı yaratan bir güç olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaldırılması gibi bir talebimiz de var. Elbette ki biz şunu söylüyoruz. Bırakın camileri, cemevleri, diğer inanç merkezleri bizzat inanan insanlar tarafından finanse edilsin. Ha devlet yine tüm yasal yükümlülükleri neyse onu yerine getirsin ve yasal olarak camiyi nasıl tanıyorsa bizi de tanımak zorunda. Yani bizim nasıl ibadet edeceğimize değil. Eğer Alevi toplumu cemevlerinin kendi ibadet merkezleri, inanç merkezleri olduğuna karar veriyorsa yasal olarak devlet gerekli düzenlemeleri yapıp o insanların rahatlıkla tüm ihtiyaçlarının giderildiği biçimde cemevlerinde ibadet etmesini sağlaması lazım. Ya bu bir zorunluluk. Bunu yapmak zorunda.
Cemevleriyle birlikte diğer inanç topluluklarının ibadethanelerine de aynı şekilde davranılması gerekiyor.
Ya muhakkak tabii biz şunu demiyoruz. Sadece bakın
Her şey sadece camiye değil.
bizim beklentimiz sadece Alevilere de değil.
Aynen.
Şimdi normal demokratik laik sistemlerde devlet dine karışmaz. Veya bir dini finanse etmez. Bir dini diğer dinlere karşı üstünlük sağlayacak bir yapılaşmaya gitmez. Şu an düşünebiliyor musunuz? 90 bin üzerindeki camileri, 100 bin üzerinde çalışan elemanları 4-5 bakanlıktan daha fazla bütçesiyle altında son model zırhlı arabasıyla gezen bir Diyanet İşleri Başkanlığı'yla bir fetva kurulu gibi çalışan bir yapı var. Ve şu an cemevlerinin inanç merkezi olarak tanınmaması için mahkemelerin açılan davalarda soru sorduğu, fetva aldığı yer Diyanet İşleri Başkanı, düşünebiliyor musun? Bu demokratik bir sistemde olmaması gerekir bir şey.
Yani Osmanlılar'daki gibi bir Şeyhülislam ve uleması var.
Ya muhakkak ya şimdi bakın şeyin en sonunda biliyorsunuz şeyin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın koronavirüsü eşcinsellere, onların yaşam biçimlerine bağlayan açıklaması karşısında biliyorsunuz Barolar Birliği, sosyal kuruluşlar açıklama yaptı, karşı çıktılar, tepki koydular.
Eşcinsellerin yani.
Ne yaptılar? Bir anda AKP zihniyeti meclis başkanından tutun en son noktada Tayyip Erdoğan'a kadar açıklama yaptılar. Dediler ki yani sonuçta şeye karşı çıkanlar
İslam'a karşıdır dediler.
İslam'a karşıdır, devlete karşıdır mantığını getirdi.
Devletten hariç bir de İslam'a karşıdır diye çok bir böyle bir ateş topu attılar ortaya.
Tabii. Ya muhakkak yani şimdi tüm bunları toparladığımızda bilinçli olarak bir saldırı var. Kendileri gibi yaşamayan, kendileri gibi inanmayan, kendileri gibi düşünmeyen tüm kesimler üzerine konuşmamızın başında da söylediğimiz gibi bir baskı, bir faşizan baskıyı uygulayan bir devlet anlayışı var. Şimdi buna karşı çıktığınız zaman da yalan haber yazdınız diye ki var olan haberleri, var olan yaşanan gerçekleri yazdığınızda size gözüken tek yer hapishanelerdir. O yüzden bugün yüzlerce cezaevinde yatan yüzlerce gazeteci var. Binlerce fikir suçlusu var. Şu an çıkartılan şu koronadan dolayı bunu fırsata çevirip iş yerini kaybeden, evine ekmek götüremeyen milyonlarca işsiz insanlar var.